Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Amazon indiriminden aldığım e, <laughs> bir sürü kitabı sizinle birlikte inceleyeceğiz. Bunlardan ilki Yabancı. Ben Yabancı yıllar önce okudum. E, çok da sevdiğim bir Wattpad kitabıdır. Köpeğiyim. Evet, doğru. Ama ben bunu satmıştım. Hatta imzalıydı sattıklarım. Çünkü şey falan hani artık bayağı yıpranmıştı falan, hani ilk kitabı hem ciddiydi, cildinin şey yoktu, şömizi yoktu ve su çektiği için kitap şişmişti falan ve onu alan oldu. Yani neyse. Sonra dedim ki sattığım fiyatla aynı fiyatken e, alayım otuz beş liraya. Ben otuz beş liraya satmıştım zaten ikisini. Bu şekilde ikisini birlikte aldım. Üçüncüsü artık lütfen çıksın. Lütfen. Arkadaşlar bu arada arkada Ezgi var ve benim ikinci videom, üstümü değiştirdim. Bunu söylemem de ayrı bir ikoniklik. Üstümü değiştirdim ve ben iki videodur burada Ezgi benimle beraber. Bundan sanırım bir önceki videoda gülme krizlerimin sebebi tamamen Ezgi. Çünkü yani durduramadık kendimizi ve bana gülüyor mesela şu an arkadan yine. Siz görmüyorsunuz. Ama gülüyor yani, az önce çığlık falan attım. Bayağı çok komikti yani. Evet, neyse devam edelim. Habire Ezgi mi konuşacağız? Ve sonra benim e, favori ikinci yaz... Benim favori ikinci yazarım Marc Levy. Fransız bir yazar kendisi. Bu adamın kitaplarına ben bayılıyorum. üç dört tane falan kitabını okudum ve sonra kalemine çok güvendiğimi fark edip tüm kitaplarını topladım. Hatta bir tane daha kitabını aldım. Hemen bu olayı da anlatayım, biraz dertleşelim sizinle. Şöyle ben kitabı aldım. Aynı zamanda başka bir sahaftan başka bir arkadaşımız da bir kitap alıyor. Ve e, kargo şirketleri aynı olduğu için yani atıyorum A sahafı, B sahafı, ben B sahafından alıyorum. O A sahafından alıyor. Ve kargo şirketleri A sahafı ile B sahafının adreslerini değiştiriyor. Yani aynı sahaftan bile değil e, bu arada alınan ve gönderilen kitaplar. Hani ben şey isteyecektim o zaman, bana hani karşı tarafın numarasını verin de ben hani ona göndereyim o bana göndersin gibi, ama adamdan almamışlar. Yani öyle bir sıkıntı. Başka bir sahaftan alınmış. Kargo şirketindekiler geri dönecekti. Bir şeyler olacaktı. Yani dün gece yazdım. Yarın kesin olacak dedi bana. Neyse bugün de artık cevap bekliyoruz. Evet, Marc Levy'nin üç kitabını aldım Amazon indiriminden. Bunlardan bir tanesi Dönmek Mümkün Olsa. Biri Neredesin? Bu kitabı çok merak ediyorum. En kısa zamanda okuyacağım. Bir tanesi de Gelecek Sefere. Adamın kalemi çok farklı. Adam genelde çok günlük olaylar yazıyor ama bu günlük olaylara ufaktan fantastik şeyler ekliyor. Yani Gölge Hırsızlık kitabında gölgelerin kendisine konuşan bir kız var. Ee, bir tane kitabında bir adam hayalete aşık oluyor falan. Ama, ama çok normal dümdüz bir aşk hikayesi yani. E, bunda da mesela ne oluyordu? İşte adam düğünde işte karısını bırakıp gidiyor. Niye? Bir tane sanat eseri bulmuş falan filan derken fantastik bir yolculuğa falan çıkıyormuş falan bilmem ne, değişik şeyler. İşte bu Neredesin kitabı da mesela bunlar çocukluk arkadaşları, işte bir şekilde yolları ayrılıyor ama işte devam ederiz falan filan diye düşündüklerinde yolları tamamen ayrılıyor yani. Çocuk evleniyordu galiba. Çocuk başka biriyle oluyordu. Kız da böyle başka bir ülkede yaşıyordu falan derken yıllar sonra galiba tekrar bir araya geliyorlar. Öyle bir kitap mesela. Hani böyle çok e, gerçekten kendine has konuları var yani. E, bu çok kendine has bir konu değil aslında ama yani demek mümkün olsa falan gerçekten güzel has konuları olan kitaplar bence. Değil diyemezsiniz. Benim en sevdiğim ikinci yazar çünkü. Bu da Büşra Balçık Uçurum kitabı. Uçurum kitabı hakkında bir bilgim var mı deseniz yok. Peki Kitaplığında okumadığın diğer kitaplar hakkında bilgin var mı deseniz ona da yok. Ben genelde önerilerine güvendiğim insanların kitaplarını alıyorum. Bu da okundu, beğendi. Büşra yazmış zaten. Okunur, tadına doyum olmaz diyerekten aldım. Bunu da en kısa zamanda <laughs> okumayı düşünüyorum. Merak ediyorum. Kitapta kaos var diye yorumladım. Merak ettim, ben bunu en kısa zamanda okuyacağım. Evet, Aşk ve Ölüm Oyunu. Şimdi ben bu kitap hakkında bir şey anlatacağım. Bunu büyük ihtimalle Ezgi bilmiyor ve Ezgi bunu öğrenince şimdi kriz geçirecek. Bu kitap ters arkadaşlar. Ve ben bunu e, yenisini istemedim. Herkes iste dedi. Ben istemedim çünkü gerek yok, okunuyor. Şimdi şöyle, bu kitap dümdüz böyle değil mi? Kitabın başlangıcı bu değil mi? Kitaba böyle başladığınız zaman kitap tersten başlıyor. Bakın bölüm az kısmı aşağıda. Ve bildiğin kitap ters. Kitap tam olarak şu şekilde düz okunuyor. Şöyle başlayarak kitap düzleşmeye başlıyor. Yani ters okumanız gerekiyor kitabı. Şöyle başlamanız gerekiyor. Ben de o yüzden bunun dış cildini bu şekilde taktım ve yani böyle okuyacağım. Sanki bana bedava yenisini gönderseler bunu ne yapacağım? Çöpe mi atacağım yani? Ne gerek var? O yüzden böyle. Bir diğeri de Kalpsiz. Bunu Doğa ablamız canı çıktı artık al dediği için. Bunu bana dedi ki Doğa dedi almazsın dedi işte kendimi yerden aldı birazcık. Biz de grupça almak zorunda kaldık. Ben sonuncusunu aldım. O kadar korktum ki gruptan başka biri alacak ben alamadan diye. Aldım. Daha Dilay'la buluşmuştuk. Tuvaletteydim. Tuvalette aldım arkadaşlar. O kadar heyecanlandım yani. Dilay'a bile söylemedim aldığımı. Aldıktan sonra aldım dedim. O alır diye çok korktum çünkü. Merak ediyorum bu kitabı. Kitabın sonu kötü bitiyormuş. Ben kötü biten kitaplara bayılırım. Çok mutlu olurum. Ve bu galiba şeydeki Alice Harikalar Diyarı'ndaki bir karakterin retelling'i gibi bir şeymiş. Veya direkt onun hikayesi falan gibi bir şeymiş. Bilmiyorum. Bilmiyorum, sallıyor olabilirim ama Alice Harikalar Diyarı'yla bir bağlantısı olduğunu biliyorum bu içindeki karakterin. Evet, bu da Kalbim Sana Ait. Bunu aslında almamın sebeplerinden biri Meryem abla. Meryem abla bana bu kitabı çok övdü. İngilizcesini övdü. Çevirisinden bir tık hoşlanmadık ufaktan yani ismine falan baktığımızda. Ama neyse. Önemi yok. Ee, kitap güzel diye biliyorum. Kitap eğlenceli diye biliyorum. Merak ettim. Hani bunu Türkçe okuyanlar da sevmiş, beğenmiş. O yüzden e, indirimdeyken almamak e, çok büyük ayıp olurdu diye düşündüm. Bir de ben buna indirim kodu da kullandım bunları alırken. Bayağı uyguna geldi. Bir sonraki kitapta Hayatın Kıyısında. Hayatın Kıyısında ben filmini izledim. Filmi de beni çok etkilemişti yani. Paramparça olmuştum. Kitabında ne olur hiç bilmiyorum. Merak ediyorum ama bilmiyorum beynim buna ne zaman hazır olur. Ben büyük ihtimalle bunu sonbaharda okurum. Bu arada ben ayına göre, mevsimine göre kitap okuyan biriyim. Fark ettiğiniz bir önceki videomu izlediyseniz tüm kitaplarım full yaz kitabı yani çünkü mevsimine göre. Mesela Lukov'dan Sevgilileri bekletiyorum çünkü kışın okuyacağım. Bana kış vibe'ı veriyor kitap. Hayatın Kıyısında kitabını da o yüzden e, sonbaharda okumak istiyorum. Öyle bir vibe veriyor bana gereksiz bir şekilde. Bence kitap sonbaharda da geçmiyordu. Hatırlamıyorum. Ne zaman geçiyor bu kitap ya? Asla hatırlamıyorum. Ama işte burada çiçek falan olunca aklıma gereksiz sonbahar geldi. Sorgulamıyoruz. Fable aldım. Fable çok uygundu. yirmi dörde mi ne aldım? Sonbaharda çıkacakmış. Bir ay sonra her an çıkabilecek olduğu için bu kitap alayım dedim. En azından ikincisi çıktığında bir iki üst üste okurum ama bu kitap iki serilik bir kitap mı bilmiyorum. üç dört falan da olabilir. Sallıyor da olabilirim. Ama ben iki kitabın net olduğunu biliyorum.
Evet, kimsenin beğenmediği ama benim büyük ihtimalle çok sevdiğim için kitabı yerden yere vurarak okuyacağım o kitap. Bunu İrem ablamız sevmiş. Geri kalan okuyan hiç kimse sevmemiş. Benim tanıdığım arkadaşlarımdan. Ama İrem sevdiyse severim diye düşünüyorum. İrem sevmeseydi de severdim diye düşünüyorum. Ben genelde böyle çıtır çerez kitapları severim. Ama söylemeden de geçemeyeceğim. Sevgililer Carter'ı hiç sevmedim. Neyse, konumuzla alakası yoktu ama söylemeden geçemedim. Karanlık Yalanlar. Bu kitabın sadece Gözlerinin Ardında dizisine benzediği, Gözlerinin Ardında kitabına benzediği için aldım. Böyle söylediler ve ben de aldım. Çünkü kitabını okumadım ama dizisini çok sevmiştim. Bu tarz bir vibe'ı varsa bu kitabın, bu kitabı çok seveceğim için. Ama bu kitap bir tık hasarlı geldi bana. Şu beş altı sayfasının uçları yırtık ama çok da sallamadım yani. Problem değil, okumamı engelleyecek hiçbir şey yok. Zaten düzelmiş yani baktığımda da. Geldiğinde daha kötüydü. Ben o sayfaların yırtıklarını açtım. Düzelttim. Kitaplığa koydum, öyle şey düzleşmiş yani, bir problemi yok o yüzden. Ben hiç böyle şeyleri takmıyorum ya. Kitap yırtılmış olsaydı belki üzülürdüm ama yani sayfalarından bir şey olmaz. Ve sonra en sevdiğim üçüncü yazar olan Mine Söğüt'ün bu daha önce okuduğum ama canlı yayınlarından yeni baskıları çıktığı için aldığım o iki kitap. Deli Kadın Hikayeleri ve Gergedan. Bilmiyorum ben bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Ben bu videoyu atana kadar İrem kendi kargo videosunu çekmiş olur mu bilmiyorum ama ben İrem'e bu kitabı aldım. Bunları bir kitap daha aldım. Onu da artık gidin İrem'in kanalında izleyin, çıktıysa videosunu aldığımı görün. Gergedan ve Deli Kadın Hikayeleri, bunlar hikaye kitapları, öykü kitapları. Çok güzel kitaplar. Kesinlikle Mine Söğüt okumalısınız. Bu baskıları çok güzel. Kimse beğenmemiş bu baskıları. Yani herkes diğer yayının baskılarını daha çok beğenmiş ama ben bu baskıları daha çok beğendim. Gereksiz şeyde daha güzel duruyorlar. Kitaplıkta yanına çok güzel duruyorlar. İnanılmaz iyi duruyorlar. Nefret Mektupları. Nefret Mektupları kitabı bilmiyorum sever miyim? Ee, ama Vicky London tüm kitaplarını toplamak istediğim için tek eksik de buydu. Daha doğrusu bende oyuncu falan filan yok. Hani o kitapların beşli setleri var bir noktada. yüz elli indirime girmesini bekliyorum. O beşli seti yüz elli indirim olarak alacağım. Büyük ihtimalle ayrı ayrı bir şeyden alsaydım, Amazon'dan alsaydım daha uyguna gelecekti ama almadım. Neyse. Bu da Vicky London okumadığım kitaplarından bir tanesiydi. Bununla beraber almadığım Vicky London kitabı kalmadı. O beşli seti otursak yani onu bir unutalım. Onsuz kalmadı yani almadığım. Ne zaman okurum bilmiyorum. Çok yüksek değilim bu kitaba. Ama aldık işte. Ve aldığım sonuncu kitap Sen Bana Yasak. Merak ediyorum bu kitabı yani. İnanılmaz merak ediyorum. Tropu zaten çok iyi. Her şey çok iyi bu kitabın. Muazzam bir kitap yani. Bilmiyorum. Çok heyecanlıyım bu kitaba. Toplam on yedi kitap almışım. Bence az almışım. Millet kırk tane falan almış yani. Millete kıyasla ben bence az almışım ve ben bunları dört yüz lira falan bile vermedim galiba. Yani çok uygundu. Evet, işte bugün de böyle aldığım dört beş tane, Allah! Aldığım dört beş tane kitaptan bahsettim. on yedi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir daha da görüşmek üzere. Bay bay.